İddianamede en genelde şöyle tanımlanıyor. En başta bir para elde etmek, yani para çıkarı elde etmek, sonra bu parayla Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek ve işte Ekrem İmamoğlu'nu bir şekilde Cumhurbaşkanı yapmak gibi genelde böyle bir çerçeve var. Peki bu para nerede? Aslında onu sormak istiyorum. Çünkü Ramazan Gülten'den bahsettiniz. İşte bu kişinin süreçte bir ev sahibi olmaya çalıştı ancak ödeyemeyip daha sonra vazgeçtiğini biz öğrendik. Kadriye Kasapoğlu'nun üzerine yalnızca bir araba ve bir ev varmış. Bu bahsedilen para nereye gitmiş? Buna dair tespitler var mı?
Yine buna benzer örnekleri tabii İrem Hanım çoğaltabiliriz. Örneğin Şişli Belediye Başkanı Resul Emrahşahan'ın hala eşiyle beraber Kadıköy'de 2+1 dairede kiracı olarak kaldığını tabii ki mesela bir örnek olarak verebiliriz.
Evet.
Diğer taraftan Ulaş Yılmaz'ın durumunun da çok farklı olmadığını ifade etmek isterim. Şimdi tabii bunların hepsi söylediğim gibi yani savcılığın ileri sürmüş olduğu iddialar. Ben temel itibariyle bu iddianamelere, yani tarih birçok iddianameyle dolu. İşte Ergenekon davası iddianamesi 2455 sayfaydı. Yine benzer iddianameleri de çoğaltabiliriz. Balyoz davası ile ilgili olarak 3 ayrı iddianame çıkmıştı biliyorsunuz. Ama bütün bu yargılama süreçlerinin sonunda iddianameleri bir kutsiyet affetmemek ya da iddianamede yazan bütün her şeyin %100 doğru olduğu algısını kapılmamak açısından bu örnekleri veriyorum. Bütün bu yargılama süreçlerinin hepsinde beraat kararları verildi. Şimdi o yüzden iddia makamı aslında sizin de söylediğiniz işte bu parasal ilişkiler ya da bir parasal menfaat elde etmek noktasındaki temel kaidelerin hepsini bir iddia olarak ortaya koyuyor. Ve bu iddialarla ilgili olarak somut, elle tutulur bir değerlendirmede yapılmadığını şey yapıyoruz, görüyoruz. Mesela burada Aykut Erdoğdu örneğini verebilirim. Aykut Erdoğdu'nun rüşvete aracılık etmekle mesela bu dosya kapsamında suçlanıyor. Ama söz konusu para nerede, nasıl, ne şekilde, ne tutarda teslim edilmiş, hangi menfaatin gerçekleştirilmesi amacıyla teslim alınmış ve teslim edilmiş şeklindeki bir değerlendirmenin ya da bir kamera kaydının hiçbir şekilde bu dosyanın içerisinde yer almadığını şey yapıyoruz, görüyoruz. Yine HTS kayıtları üzerinden ya da baz istasyonu verileri üzerinden yapılmış olan bir takım değerlendirmeler var. Ama soruşturma aşamasında örneğin biz savcılık makamıyla bu konuyla ilgili Boğaziçi Üniversitesi'nden almış olduğumuz, iki değerli profesörden almış olduğumuz bilimsel verileri de paylaştık. Ve bu bilimsel verilerde özellikle HTS kayıtlarına ve baz istasyonu verilerine dayanılarak kişilerin yan yana oldukları şeklindeki bir değerlendirmenin bilimsel olmayacağını şey yaptık, ifade ettik.